Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzda bugün gerçekleşecek, daha doğrusu bu akşam gökyüzünde gerçekleşecek bir görsel şölen var. Bundan bahsedeceğim. Pazartesi akşamı gerçekleşecek olan, yani bu akşam gerçekleşecek olan süt dolunayı gökyüzünde adeta bir görsel şölen sunacak bizlere. Süt dolunayı ismi eski Avrupa pagan geleneklerinden gelir. Süt dolunayı kelimesi, tabiri ilk Avrupa'daki paganlar tarafından ortaya atılmış. Bu dönemde otlaklar yeşerdiği için ineklerin verimi artıyor, süt verimi. Bu da bolluk ve bereketin bir simgesi sayılıyormuş ve bu yüzden bu dolunaya süt ayı denilmiş. Bazı kaynaklarda bu dolunay çiçek ayı, bazılarında ise çilek ayı olarak da geçiyor. Bu akşam görülmesi beklenen bu gökyüzündeki görsel şölen bakalım nerelerden görülebilecek? Ee, ilkbaharın son dolunayı olan süt dolunayı için geri sayım başladı deniyor. on iki Mayıs Pazartesi akşamı saatler on dokuz elli beşi gösterdiğinde gökyüzünde gerçekleşecek. Yani bulunduğunuz her yerde, e, havanın açık olduğu her yerde on dokuz elli beşte süt dolunayını görebilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'den de çıplak gözle görülebilecek olan bu dolunay doğanın uyanışını müjdeleyecek deniyor. Evet, e, bu akşam inşallah Türkiye'den de çok net bir şekilde görebileceğimiz bir gök olayı yaşanacak. İnşallah on dokuz elli beşte, yani sekize beş kala saatlerinizi ayarlayın. E, gökyüzünde ayı farklı bir şekilde görebiliriz. E, sanırım biraz daha böyle süt beyazımsı bir renge dönüşecek gibi görünüyor arkadaşlar. Tabii en doğrusunu Yüce Rabbimiz bilir. Bakalım neler olacak. Ben böyle doğa olaylarına çok meraklıyımdır. Çok severim. Ay tutulması, güneş tutulması gibi olağanüstü doğa olayları hep ilgimi çekmişti küçük yaşlardan itibaren. Bir de yine çocukluğumda kuyruklu yıldızın geçişine şahit oldum birkaç kere. Ee, onlar da bende hayatımda oldukça e, etkili bir yer etmişti, iz bıraktı. Ee, birkaç defa güneş tutulmasına da şahit oldum.
E, hatta gündüz akşam ezanı vakti gibi olmuştu. Saat on iki veya bir saatleri o sıralarda olmuştu güneş tutulması. Akşam ezanı vakti gibi olmuştu hava. E, gerçekten ürperti vericiydi. Ama bu akşamki yaşanacak olan bu olay öyle korkutucu bir şey değil. Zaten her akşam ayı gökyüzünde görüyoruz. Bu akşam biraz daha e, süt beyazımsı bir renkte görebiliriz. Bu da büyük bolluk bereket anlamına gelmekte olduğu söyleniyor. Otlakların yeşerdiği bir dönem. E, gerçekten de öyle. E, etrafınızdaki şöyle doğaya bir göz atın. Her yer yemyeşil. E, otlaklar hızlı bir şekilde büyüyor. Yani etrafımızda yaşadığımız sitenin bahçesinde bile e, çok hızlı bir şekilde büyüyor otlar ve birkaç kez e, yaz boyunca e, kışa kadar belki dört kere, belki beş, beş defa e, otlar biçiliyor arkadaşlar. E, şimdi bu otların hızlı bir şekilde büyüdüğü bir dönemdeyiz. Eskisi gibi artık hayvanlar da yok. Özellikle şehir merkezlerine yakın bölgelerde hayvanlar da olmadığı için otlak hayvanlar. Dolayısıyla otlar her yerde diz boyu şu an. Ama köy yerlerinde durum farklı olabiliyor. Köy yerlerinde eskiden daha çok tabii hayvanlar olduğu için otlakların diz boyuna ulaşması mümkün görünmüyordu. Ben küçüklüğümde çobanlık da yaptım, biliyorum. Hayvan otlatıyorduk ve bizim köyde otlakların diz boyuna ulaştığını pek görmedim. Çünkü hayvanlar hemen hızlı bir şekilde oradaki otları bitiriyordu, tüketiyordu. Genel olarak herkesin hayvanı vardı eskiden ve herkesin bahçesinde de otlar sadece hayvanları içindi. Ama şimdi öyle değil tabii. Şimdi baktığımızda daha çok ot görebiliyoruz. Bazen de tam tersi, bazı bölgelerde ise tam tersi. Çünkü artık ot zehiri diye bir şey var. Ne yazık ki köylerde fındık bahçelerinin olduğu yerlerde herkes artık ot zehiri atıyor. Fındığını çok rahat bir şekilde toplayabilsin diye. Ot zehiri attıkları için de otlar çıkmıyor arkadaşlar. Aslında çok zararlı bir şey. Hem fındık bahçelerine de zarar veriyor ama dikenin önüne geçebilmek için, bahçeyi temiz tutabilmek için otlar hızlı bir şekilde büyüdüğü için mecburen ot zehiri, ot ilacı atılıyor.
Bu da otları kurutuyor ama aslında doğayı kurutuyoruz farkında olmadan. Aklıma gelmişken buna da değinmek istedim. Gerçekten aslında fındık bahçelerimizin işte daha birçok bitki, meyve, sebze bahçelerimizin bitkilerin köklerine zarar veriyoruz. Bunun da farkındayız ama keşke ot zehri, ot ilacı hiç olmasa. Gerçekten büyük ölçüde zarar veriyor bahçelere. İnşallah zararın neresinden dönersek kârdır mantığıyla şu ot zehirine de bir çözüm bulurlar. Yani otların çıkmaması için farklı çözüm bulunur bir an önce de şu ot zehrinden bütün bahçelerimizi, tarlalarımızı koruyabiliriz. Evet, bu gece yaşanacak olan bu gökteki e, süt beyazımsı ay görünümü inşallah bereket açısından, bolluk açısından, huzur açısından dünyaya olumlu etkileri olur. Dünyadaki olumsuzluklar son bulur, sıkıntılar son bulur diyelim inşallah. Sizler de e, dua edin inşallah bu gece bu gök olayında da dualarınızı unutmayın. Böyle büyük gök olayları yaşanırken e, edilen dualar da makbuldür. Zikirlerimizi de yapabiliriz. Tam on dokuz elli beş gibi e, saat yedi ile sekiz arası zikir yapın, zikir çekin inşallah. Rabbim zikirlerinizi makbul eylesin. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına konuyla ilgili bir yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.